Muhteşem görünüyor.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ben su servisimi yapmadan hoş geldiniz diyeyim şöyle bir.
Çok teşekkürler valla.
Çok memnun oldum tanıştığımıza. Nasılsınız?
İyiyiz efendim, çok teşekkürler. Ben de burada olduğuma çok mutluyum çünkü ben de uzun zamandır hiç neden nasıl karşılaşmadık gerçekten bu kadar yılda.
Evet, hiç karşılaşmadık. Kaç yıldır?
Ve ben de sizi bir çok gerçek olduğunuz için
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
ve benim tanıdığım sürede birkaç kere kendinizi yeniden doğurabilme cesaretine <laughs> sahip olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Bence bu çok kıymetli bir şey ve çok önemli bir şey. Ve hayatta sizi izleyen, yolu geçen herkese de aslında çok büyük bir cesaret kaynağı olduğunuzu düşünüyorum. O bakımdan da çok heyecanlıyım.
Senin hikayende etkilendiğim şey şu aslında. Hikaye hiç aşçı olmak, yemek kültürünü tanıtmak ya da yemek kültürüne bir şeyler katmak diye başlamıyor senin hayatında. Aslında köklü bir aile olduğunuzu düşünüyorum biraz. Ya da daha birbirine bağlı ve töreleri olan, anneannelerine bağlı bir aile gibi görünüyor.
Töreleri olan diyebilirim. Evet, yani aslında benim babam Nevşehir'in bir köyünden.
Hı hı.
Annem de orta halli bir öğretmen çocuğu Kıbrıs'tan. İkisi de bursla İstanbul'a geliyorlar, çapa tıpa giriyorlar, doktor oluyorlar. Öyle bir aileyiz ama iki tarafta geniş aile.
Çok tatlı.
Yani benim dedemin tarafı işte 7 çocuk yapıyorlar, yani 8 kardeşler, 7'si Çanakkale'de ölüyor, bir tek dedemin dedesi kalıyor. O 14 çocuk yapıyor. Yani dedem 14 çocuk yapıyor, 7'si yaşıyor.
Oo,
Onlardan birinin işte kızıyım ben. Öyle bir aile.
muhteşem.
Bayağı Daltonlar gibi yani.
Peki psikoloji okuyorsun.
Evet. En bilmediğim şeyi okuyorum. Ben aslında matematik fizik insanıyım.
Neden? Yani
Psikopat bir matematik fizik. Yani Türkiye'de evet hikaye böyle şeylerle dönüyor.
böyle hikaye çok acayip gidiyor yani. Evet.
Ondan sonra
Matematik seviyorsun, psikoloji okuyorsun.
çünkü hiç anlamıyorum. <laughs> Evet. Yani onun iki tane sebebi var. Bir tanesi gerçekten hiç anlamıyorum. Çünkü mesela sen benim arkadaşımsın. Sen diyebilir miyim?
Tamam. Tabii ki ben sen demeye başladım bile.
Tamam. Sen benim arkadaşımsın ve sen bana dedin ki ya Refika şöyle şöyle oldu.
<chuckles>
Sen de bunu yaptın falan. Ben salak salak bakıyorum böyle hani anlamıyorum niye böyle dedi şimdi falan. Ben niye üzdüm onu ya? Ben hani falan filan.
Ha.
Hala da böyleyim bu arada yani çok şey değil. Sadece artık hepsini denklemlerle kafamda.
Ha, gene matematiğe bağladın aslında.
Tabii tabii. Çünkü o yoksa yok yani, anladın mı? Ama şimdi Ceyda buradan böyle oluyor. Ondan sonra öyle olduğu için böyle oluyor. Ha, o zaman da böyle. Veya işte diyelim mesela atıyorum ben de gözlerin biraz nemlendi. Ha, nemlendi demek bir şeye canı sıkkın. Bir şeye canı sıkkın. Yani canı sıkkın olduğunu sezdiğimden değil. O gördüğüm cue diyor bir şeye bağlamam lazım.
Evet.
Oradan ha o zaman bir şey sıkkın ne olabilir? Böyle bir şöyle bir şey olsa böyle olur, böyle bir şey olsa böyle olur. Ha o zaman böyle bir şeydir herhalde diye böyle bayağı bildiğim mantık çıkarımları ve matematikle şey hayatımla böyle daha idare edebilir oldum.
Ve matematikten yapıyorsun.
Duyguları, duygusal da bir de hani boğayım ama üstüne yengeç burcum, feci ağlak da bir tipim, cart diye ağlarım tabii tabii.
Aa, boğaya yengeç.
Evet.
Allah'ım anladım şimdi bu tezatlıkları.
<chuckles> Öyle mi? Tezatlıklar ondan mı?
Yani hani biri çok romantik ve şey eve öbürü çok hani çok çatışmalarca.
Ha öbürü çok toprak, doğru. Tabii tabii. <chuckles> Su içelim falan.
Su içelim açılalım, evet gerçekten.
Şöyle yani evet ama bir taraftan da işte tam işte sana iyi bakayım, sana güzel yemekler yapayım, sana iyi bakayım, sana hani seni iyi hissettireyim falan bunları da tabii çok aslında içinde tutuyor gibi diyelim.
Önemsiyorsun.
Bu tarafa dönersek o tezatlıklarda evet işte şey yani anlayamadığım şeyleri böyle böyle anlamaya başladım hayatta.
Evet.
Ve de fena anlamamaya başladım yani şey de değil.
Psikoloji yardımcı oldu meselede bayağı.
İnanılmaz.
Hı.
Hâlâ bugün her şeyde, yöneticiliğimde de çok, işte, diyelim bir haber izliyorum, o haberde olanları da ha, şimdi o zaman şöyle yapılırsa bu böyle çözülür falan.
Muhteşem.
Hepsi algoritmayla geliyor.
Hı. Geliyor.
Üniversitede de Çiğdem Kağıtçıbaşı vardı. Efsane sosyal psikolog, dünyadaki en büyük, en önemli sosyal psikologlardan biriydi. Mesela o çocukların değeri diye bir model yapmıştı. Çocuklar işte mesela her şeyin bir materyal hem de bir de duygusal değeri var.
Hı hı.
Ve aslında bunu bir tahterevan gibi düşün.
Tamam.
Materyal değer yüksekse duygusal değer düşüyor.
Tamam. Tamam.
Nasıl dersen mesela Anadolu'da bir köyde
Tamam.
çocuk dediğin şey tarlada ırgat.
Hı hı.
Yaşlılık olduğu zaman onun sana güvencesi var. Sana yaşlanınca bakacak. Ondan sonra erse, erkekse işte bir kavga kopacaksa seni koruyor. Kızsa başlık parası falan gibi işte bütün ev işlerine yardım ediyor.
Maalesef evet.
Materyal değer yüksek ya şey, duygusal değerine ihtiyaç o kadar yok.
Hı.
O yüzden de işte benim hani mesela dedem nenem 14 çocuk doğuruyor, 7'si vefat ediyor. Diğer 7'siyle yaşayabiliyor. Öbür türlü hani düşünsene bir çocuk kaybedince insan ne kadar zorlanıyor veya bir şey oluyor veya herhangi bir şey başına geldiğinde ki mesela bu o materyal değer yüksek olduğu için duygusal, o yüzden hatta bazen çok çocuklarla çocuğun adını unutur falan, nasıl olur dersin hani biz şehirli insan.
Evet. Evet. Doğru. Tabii tabii. Tabii.
Şimdi çocuğu aldın, şehre getirdin, ne oldu? Şehirde hani okul paralarını biliyoruz. Hani materyal bir felaket.
Tabii.
Yani materyal de, o zaman ne oluyor? Materyal felaket, yani tahterevan dedik ya, materyal çok kötü durumda. O zaman sevgi yükseliyor. Kızıma aşığım, oğlumu çok seviyorum.
Tabii.
Bu böyle bir enteresan bir denge gibi düşün.
Doğru. Peki şimdi buradan böyle algılıyorsun ve zaten oradan da şunu anlıyorum ben.
Mesela böyle her şeyi böyle algılıyorum. Anladın mı?
Birçok sevdiğim şefte de takip ettiğimde söyledikleri bir şey var ki aslında yemeklerde özellikle kendi reçetelerini oluşturan şeflerin söylediği bir şey var ki Bir reçetenin, yani bir yemek tarifinin altında büyük bir matematik var aslında.
Hı. Müthiş tabii.
Biraz kimya var.
Evet. Bak sana
Dolayısıyla biz aslında buraya gelecek olursak, ha orada bir şey mi var bununla ilgili?
matematik denklem göstereceğim. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Bak.
Hı hı. Sen devam et ne olur.
Dur merak ettim. Bak.
Bak bir köfteyi köfte yapan şey ne ve sonra köftenin hani X, Y, Z gibi düşün. Onların değişkenlerini değiştirebiliyorsun aslında falan filan.
Evet, artı artı. Bunu göstermem lazım çünkü tam olarak bundan bahsediyorum. Yani biz aslında bir reçetede, bir yemek tarifinde bilmesek de çok ciddi bir matematik ve kimya olduğunu büyük şeflerden biliyoruz. Şimdi sen de bir köftenin tarifini yaparken
Yani mesela orada temel malzemesi bağlayıcısı var diyelim, çürütücüsü var mesela. Çürütücü nedir dersin? Nedir sen söyle.
nedir çürütücü bilmiyorum tabii ki.
Soğan veya karbonat.
Ha.
Yoğurmanın kendisi aslında sirke, yoğurt, acı. Mesela çiğ köftede o acıyı şey yaparsın, acı çürütür. O eti de çürütür, o şeyi de çürütür ve aslında hem yumuşatmış olur çürütmesiyle hem de pişirir.
Yani sen burada diyorsun ki temel malzeme çarpı bağlayıcı artı çürütücü artı çoğaltıcı artı lezzet arttırıcı diye formülü koyuyorsun ve altına da alternatifleri sayıyorsun.
Seni bir Evet.
Yani kıymayla yapabilirsin, etle, tavuk etiyle, bakliyatla, patatesle, pirinçle. Bu senin temel malzemen.
Bunlar mesela, bunlar aynen. Yani bir pirinç köftesi, bu fasulye de olabilir.
Ha, bağlayıcı için diyorsun yumurta, ekmek içi, un, et ve yoğurma kullanabilirsin diyorsun.
Aynen. Yani yoğurma başlı başına köfte adı zaten o böyle hani köfteleşmek demek bir şeyin böyle macunlaşması demek aslında.
Çok önemli. Ha.
Ve yoğurdun da işte burada da anlatıyor mesela aslında et böyle şeylere böyle lif lif görürsün ya o aslında ortaya çıkıyor ve her şeyi böyle topluyor.
Ha.
Yani kıymayı yoğurduğunda hücreler birazcık parçalanıyor ama o şeyi bir arada tutuyor.
Tamam.
Mesela o yüzden kebap da şeyde hamburger köftesi çok yoğrulmaz. Onu böyle hatta böyle korka korka parmak uçlarıyla yapılır. Kebapsa hani satırla şey yapılır, hiç böyle şey girilmez.
Evet, bayağı. Ha, elle girilmez, satırla.
Evet. Çünkü orada böyle hücreler büyük kalması lazım. Hatta iyi bir kebap böyle neredeyse şişten dökülecek kadar şey olması lazım. O böyle sulu sulu olur. Ama onların farkı ne? Hemen yemen lazım. Onu yemezsen lastik gibi olur o hamburger köftesi. Ayağın altındaki kösele gibi olur. Ama mesela anne köftesi dediğimiz o köfte ertesi günü daha güzel olur.
Oo. En sevdiğim.
Veya ne bileyim bir kadın budu köfteyi diyebilirsin, şey yapabilirsin.
Tabii.
3 gün sonra bile yesen mis gibidir. Onu öyle tutan şey de işte o soğan onu parçalar, o şey bir araya geçmiştir, onun içine koyduğun baharatlar onun kıymanın lezzetini arttırır.
Ve şey olmaz. Böyle kas katı, etin kesildiği gibi kas katı kesilmez.
Senin anlattığın bütün yemeklerin bir şahsı var ya. Bir karakterler.
Evet, çünkü bayağı onlarla yaşıyorum.
Evet.
Aynen.
Ben senin lahmacun tarifini çok yaptım evde. Çok havam var bu konuyla ilgili.
Hmm, çok sevindim.
Çok pratik ve çok güzel bir tarif. Bayılıyorum.
Hangisi acaba? Sucuklu olan mı?
Aa, ha, onu da yaptım, öbürünü de yaptım.
Hmm, hmm.
İkisini de denedim.
Süper.
Ama diğerinde daha başarılıyım bence sucukludan çok. Bilmiyorum, belki de ben sucuk çok sevmediğim için. Ama çocuklar sucukluyu daha çok sevmişti galiba.
Sucuğun mantığını dinlemiş miydin benden, hatırlar mısın?
Evet. Evet evet dinledim. Ama burada seni dinlemeyenlere tekrar tabii ki dinledim.
Ha, yok. Yani aslında sucukla soğanı beraber çekiyorsunuz.
Evet.
Hani öyle söyleyeyim, hani herkese söyleyeyim.
Evet.
Sucukla soğanı beraber çekiyorsun.
Evet.
Çektiğinde böyle aa sucuğa ne oldu, soğana ne oldu oluyorsun.
Evet, yok oluyor.
Bir kıymaya dönüşüyor.
Evet.
Açık renk bir kıyma ama ondan sonra onu kıymayla karıştırıyorsun. Nedir farkı dersen, şimdi lahmacuncuyu düşün.
Ne? Tamam.
Klasik bir lahmacuncu da şeydir ya, böyle burada hamur yoğurur, sonra alır eliyle şey yapar, sonra da hatta fazlalığını da böyle kenarına şey yapar.
Aynen.
O böyle sıcak kıyma karışımı, yani o şey lahmacun içi o ocağın yanında durur Ceyda.
Tamam.
Ne oluyor aslında durunca? Fermente oluyor. Yani hafif ekşir, hafif
Bu bizim işimize mi geliyor fermente olması?
işte böyle o hani mesela yediğin lahmacunu şimdi düşün.
Kendini salması yani. Tamam.
O yediğin lahmacun böyle kıyma kıyma değildir. Başka bir tat vardır onda, böyle hafif ekşimsi bir şey de vardır, tatlılığı da var. Hani anladın mı böyle?
Çok iyi anladım demek istedim.
Hatta kıyma kıyma gelirse sevmeyiz o lahmacunu.
Evet, evet.
Dolayısıyla o aslında fermentasyondan geliyor. O fermentasyon işte onun yanında ılık ılık biraz bekledikçe güzelleşen şey. Biraz da işte bol soğanlı falan. Öyle geliyor. Onu sen 5 dakikada yapacağın lahmacunu nasıl yapacaksın? Yapamazsın. Ama ne fermente? Sucuk.
Ve
Fermente bir et olduğu için onu soğanla, o böyle sıkı bir şeyken soğanla onu açıyorsun, gevşettin.
gevşedi.
Gevşetip diğer kıymaya kattığında hem de sarımsağıdır, işte baharatıdır vesaire.
Kıymayla karıştı.
Onu da ekstra ekleme zahmetin kalmıyor. Çünkü zaten o hali hazırda şey de var.
Evet. Kendinden baharatlı.
Aynen. Ve bunu çok kolay bir şekilde yapmış oluyorsun ve bu işte bu buluş işte matematik hatta fizik ve hani bir nevi bir buluş gibi olmasının güzelliği de o.
Evet.
Lezzeti de oradaki o fermente olan şeyden geliyor ve senin lahmacuna götüren şey de o oluyor.
Vallahi çok lezzetliydi, onu biliyorum yani.
Öbür türlü hep bir ev lahmacunda kıyma kıyma tat alırsın.
Evet, kesinlikle. Peki psikolojiden buraya nasıl geldiğini hızlıca bir dinlemeyi istiyorum. Biliyorum ama bir hatırlamak için.
Tamam.
Ve tabii ki kitabın girişindeki soruyu ben sormak isterim ki neden böyle bir üçleme, miras, Türk mutfağı teknikleri? Kapağı muhteşem tabii, mantının tekniklerini gösteriyorsun burada da değil mi?
Ya aslında o bir aşamaları göster.
Evet.
Hayatta en zorlandığımız şey galiba bu kitabın kapağını yapmak oldu. 9 yıl sürdü bu kitabı hazırlamamız.
Evet. Yani belli.
Ondan sonracıma şöyle, benim hikayem dersek işte hayatta pek yani hayat, sen bir plan yapıyorsun sonra seni oradan oraya savuruyor.
Aynen.
Ondan sonra aslında bugün sana hediye olarak buraya getirdiğim şey de bir İskender heykeli.
Ve senin de öyle olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İskender'in şeyini bilir misin, hikayesini?
Hayır, bilmiyorum.
İşte diyelim gider bir yeri fetheder, yapar, gayet iyidir falan. Fakat orada pıt pıt birileri bir laf eder, bir şey olur falan filan. Sonra bütün oradaki bütün ordularını dağıtır. Kendi başına tekrar yola çıkar ve kendisi çünkü İskender'dir. Ve tekrardan yepyeni bir orduyu yolda kurar ve yeni yerler fetheder.
Ah işte bak.
Tam sen.
Ben evet.
Aynen.
Hiç şaşırmıyorum. Ben İskender'imi istiyorum galiba şu anda.
<chuckles> Tabii ki aynen.
<laughs> Şu anda İskender'imi yanıma koyacağım şuraya.
Ve şey inşallah bize gelirsen bizim kapıda bir tane böyle büyük var.
Geleceğim. Geleceğim.
Ben hani orada hem kendimi de sana benzettiğim için.
Evet, şimdi zaten seni dinlediğim zaman evet. Aa, teşekkür ederim.
Aynen. O yüzden sana güç versin her zaman içinde olan, yani biz dinleyenlere de öyle.
Çok teşekkür ederim. Evet, hepimize.
O güç bizim içimizde, muhtaç olduğumuz kudret orada.
Değil mi?
Aynen. Dolayısıyla kendimizden tekrar bir şey yaratabiliriz. Öz olanımızı, kendi özümüzü kaybetmediğimiz sürece.
Aynı fikirdeyim.
Öz ve merkezimiz.
Çok zamanında geldi. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Ondan sonra velhasıl benim de hayatım öyle döne döne. İşte festivaller yaptım. Film festivali, İF İstanbul benim bebeğim gibidir. Nişantaşı'nda ilk yaya sergileri, 40 tane muazzam sanatçıyla.
Aa,
Ondan sonra dijital bir film festivali getirirken Biennale'in İKSV ile beraber sokak bütün projelerinin işte izinleri vesairesi. Eski İstanbul Modern vardı hani böyle kırık merdiven.
bilmem mi?
O merdivenin iznini mesela ben aldım.
Evet.
Rock'n'Coke şey vardı festival.
Evet.
Onun bütün o mekan izinlerini ilk ben aldım. Öyle bir festivalde böyle hani biz o ana şey kadroyduk orayı böyle oluşturan. Ondan sonra
Sen yani psikoloji okuduktan sonra yine bambaşka bir şeyler yaptın.
şöyle psikoloji okurken ben hep multidisipliner düşünmeye, çok disiplinli düşünmeye şeyi.
Tamam. Ay evet.
7 tane kulüp kurmuştum okulda. Ondan sonra okulda hatta hep kariyerler o zaman böyle büyük büyük şirketler bilmem ne bankaları falan filan. Olur mu ya dedik, böyle alternatif kariyer günleri yapalım. Ki şimdi için çok normal, 25 sene evvel alternatif kariyer diye bir şey yoktu. Öyle biz alternatif kariyer günleri yaptık. Sonra oradan iş buldum işte. Ondan sonra onları yapmaya başladık. Şey yaptık. Sonra benim dedi ki annem babam ve abim. Abim hatta en dominantı. Ya geliyorsun bize çalışıyorsun ya da evladımız değilsin.
Aa,
Sonra ben onlarla çalışmaya başladım. Orası çok zor. Yani orada böyle bir trip atayım dedim, olmadı falan filan.
büyük restle gelmişler ama orada senin elin kolun bağlanmıştır.
Yo, daha evvel de böyle bir iki şey oldu. Hepsini yaptım ve sonra çok yani Amerika'ya full bursla gidiyordum.
Aa.
Bizimkiler hayır kızsın gidemezsin dediler. O yüzden gidemedim ama abimin davul zurnayla gönderdik falan filan. Hani böyle şeyler arada bir iki oldu. Bu sefer dedim hayır ben yoluma devam. Sonra işte o zaman bir arkadaşım vardı. O böyle Refika dedi işte hani biz işte evleneceğiz de şudur budur falan filan. Orada böyle tamam dedim hani ben o zaman daha düzenli şey bir iş falan filan. Öyle bir şeyle döndüm. Neyse.
Ondan sonra hastanede başladım. O hastanede önce onun kurallarını, onların kurallarını uymuyor. Sonra kendi kurallarımla işi çok güzel büyüttük, ettik falan. Çok orada böyle bir şey. Sonra zona oldum.
Çünkü
Tansiyonum çıktı falan filan bilmem ne. Bütün bunlar olurken kendimi rahatlatmak için ve işte o duygularımı ifade edemiyorum ya, sevgimi göstermenin yolu gibi yemek yaparken böyle arkadaşlarım gidiyor geliyor, Refika bunlar kitap olması lazım falan. İki tane arkadaşım sağ olsun gaza getirdiler ve ilk kitabımı böyle hazırlamaya başlamıştım.
bende var.
Ondan sonra kitap çıktı. Gerçekten hayatım değişti. Orhan Pamuk'un bir kitap okudum, hayatım değişti. Benim de o kitabı yazdım ve hayatım değişti.
Evet.
Bir, bir buçuk ay içerisinde kitap, 3 hafta içerisinde kitabın tamamı satıldı. O zaman Türkiye'nin en büyük gazetesi yazarlık teklif etti. Çok büyük bir firma, hatta bu stüdyo yani NTV ve sonra da Star şeysinde televizyon programı yapmaya başladık ve en çok izlenen program oldu falan filan, böyle mucizeler ardı arkası kesilmedi.
Ardı arkası kesilmedi.
Ama böyle oluyor.
Sana gel dedi yani.
Evet. Ya ben şeye inanırım, hani her zaman ben nüzul sırasının çok önemli olduğunu inanmakla beraber Fatiha'nın anlamında hani bana doğru yolu göster. İnandığım ve önünü açtığın insanların, o inandığın ve önünü açtığın insanların yolu çok bence önemli. Onu böyle bir istediğin zaman kendi uslubuyla ama senin istediğinden çok daha güzel bir şekilde ve kendi zamanlamasıyla bu dünya, bu topraklar veriyor bunu. Ama onu kalbin temiz bir şekilde isteyeceksin, çok isteyeceksin ama oluyor. Yani şey bir şekilde ve öyle oldu.
Muhteşemmiş. Aslında bu hikayeyi baştan böyle bütün detayıyla dinlemek için seni bir kez daha davet ediyorum.
<chuckles> Onu bir gün o da olabilir ya da aynen bizim ne olur Kuzguncuk'ta bir dünya yarattık.
Ama ben geleyim bir dinleyeyim senden. Bayılıyorum. Biliyorum burayı. Çok istiyorum gelmek Kuzguncuk'a.
Aynen, aynen. İstiyorsan anneni al gel.
Anneciğim artık çok öyle yani hareketli olamayabilir ama
Öyle mi? Hı. Enerjisi iyi gelebilir eğer hareketli olabilirse, aklında olsun.
evet gelebilir. Birazcık toparlarsa onu da getirmeyi çok isterim tabii ki.
İnşallah, inşallah. Ben açık çek yani ne zaman istersen biz kendimizi ayarlarız.
Teşekkür ederim. Yaşasın.
Bizim çünkü iki dönemimiz çok yoğun oluyor. Bir yılbaşı, bir Ramazan. O ikisini de bitirdik.
Ha, bitiriyorsunuz tabii.
O yüzden bittik, bittik, bittik.
Ha, doğru, bitti ve rahatladınız.
Aynen. Ondan sonra rahatladık. O yüzden her zaman emrinize amadeyiz efendim.
Tamam, geleceğim. Söz veriyorum.
Tamam.